Strateji yapan bir insan mısın? Stratejiyi seviyor musun yani hayatında?
Ya strateji değil de planlı olmayı seviyorum hayatımda. Yani adada şimdi bir oyundu.
Yani satranç gibi mi gördün adadaki oyunu da?
Oyun olduğu için ya satranç gibi derken sat, satrancı
Hani ben burada bir çıkış yapayım ki o üç gün sonra benim üzerime oradan sıçrasın ki o sıçramayı da ben burada alayım da onun üzerine şöyle vurayım.
yok o, o kadar şey yapmadım. O hamleyi bir iki kere yaptım, açık söyleyeyim. Bunu ilk defa söylüyorum. Mesela Pascal'ın gidişinde e, tabii ki yaptım yani.
Manipüle ettin.
Çünkü yapmak zorundaydım. Karşı tarafın bir şekilde eksilmesi lazımdı. Bizden biri gitmemeliydi. Onun için yaptım. Eee Anıl için de biraz yaptım açıkçası. Ama kalkıp da e, bunu çok böyle hani hunharca şey bir şekilde yapmadım. Bir açık gördüm.
Ama bunu
Gördüğüm açığı da büyüttüm, manşete taşıdım. O kadar yani. Anlatabildim mi? Yani tabii ki.
üzerine oynadın yani.
Yani şimdi biri bir hata yapıyor. Sen o hatayı göstererek insanların aa ne kadar büyük bir hata yapmış demesini sağlıyorsun. Yani bir oyun dahilinde bu bence çok da yanlış bir strateji değil yani. Onların Serenay'la bir şey olmuştu.
Ha.
Yani yanlış bir olaydı. Ben o yanlışı yani hem Serenay da çok ağladığı için hem de sonuçta o yanlışı biraz da insanlara böyle yapmamak gerekir diye göstermek gerektiği için biraz göstermiştim olay.
Biraz orayı büyüttüm diyorsun.
E tabii ki aynen.